Cemaat-i Müslümin. Ne hale gelmişiz, ne hale. Resulullah'a uyduğumuz için sevap verilmese belki sünnetlere uymayacağız. Sünnetleri terk edeceğiz. Ya sevgin var ise istemeden benziyorsun ya. Bugün adam bir futbolcuyu seviyor, hemen ertesi gün tıraşını hemen taklit ediyor. Formasını gidip yaptırıyor. İsmini kendi profil ismi yapıyor. Resmini profiline yerleştiriyor. Seviyor ise bunu kendiliğinden yapıyor. Demiyor ki ben profilime bu futbolcunun resmini koydum. Ey falanca futbolcu, aldığın maaştan bana biraz ücret ver. Niye, ben seni seviyorum demiyor. Bir tane futbol fanatiğinin böyle ücret beklediğini ben görmedim. Tonlarca para verip konserlere giden fanatiklerin, şarkıcıların bağımlılarının bir tanesinin o şarkıcıdan bedel istediğini, para istediğini duymadım. Çünkü adam şarkıcıyı gerçek seviyor. Futbolcuyu gerçek seviyor. Karşılık vermese de seviyor. Ama biz Müslümanız değil mi? Allah'ımız kıldığımız namazlara sevap vermese acaba ne kadarımız kılar? Resulullah'ın sünnetlerine sevap verilmese, ücret ödenmese ne kadarımız sünneti işler acaba? Yani bir insan, bir Müslüman Allah'ı sever ise, Resulullah'ı gerçek sever ise, vallahi de billahi de tallahi de sevap gözetmez. Seven sevdiğine kendiliğinden uyar. Onun peşinden gider. Onun konuşmasını, vallahi mimiklerini bile taklit eder eğer sevgi var ise. Ama sevgi yok ise zorla arkadan ite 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 öğlen namazı kılarsın. Önden birisi çekmedikçe ikindiye gidemezsin. Tamam mı? Cehennem korkusu olmasa akşama gidemezsin. Sevap düşüncen olmasa yatsıyı kılamazsın. Yani gerçek sevgi olsa var ya, bu sevapları gözetmezsiniz. Cehennemi de düşünmezsiniz. Düşündüğünüz tek şey Allah olur. Allah olur. Şimdi evdeki çocuklarımızı biz seviyor muyuz? Seviyoruz. Onlardan herhangi bir şey bekliyor muyuz? Yok. Ama o çocuğumuzun gönlünü almak, yüzünde bir tane gülücük görebilmek için ya ne diyorsa yapıyoruz ya. Oyuncak diyor alıyoruz. Araba diyor alıyoruz. Para diyor veriyoruz. Yani affedersiniz dört ayak üzerine yere çöküyoruz. Çocuğumuzu sırtımıza bindiriyoruz. Çocuğumuz için özür dileyerek söylüyorum, dört ayaklı oluyoruz.
Ne için ya? Sevgi için, sevgi, sevgi. Eğer o çocuğunu sevmesen seni o yere kim çöktürebilir? Dört ayak üzerine seni kim getirebilir? Ama o sevgi öyle bir şey ki senin gururunu da bir kenara atıyor. Babalığını da bir kenara atıyor. Zenginliğin, şan, şöhret, makam, mevki hepsi bir kenara. Çünkü o sevgi seni ne yapıyor? İtaatkar kılıyor. Tabi kılıyor. Şimdi adam kulluk yapamıyorsa neden yapamıyor? Siz söyleyin. Cemaat, şöyle gür bir sesle söyleyin. Bir insan namaz kılamazsa neden kılamaz? Allah'ı sevmediği için. Bir insan Resulullah'ın sarık, sakal, cübbe, şalvar, misvak vesaire dört bin küsür sünneti var uygulanan. Bu sünnetlerini uygulamıyorsa bir insan neden uygulamaz? Sevmediği için. Belki size ağır gelebilir. Hocam nasıl sevmiyor? Seviyoruz tabii ki. Kusura bakma. Sevgi öyle bir şey ki sen düşünmeden seni tabi kılar. Eğer seni tabi kılacak bir sevgin yok ise öyle bir sevgi zaten yok demektir. Yok demektir. Bunun başka bir açıklaması yok. Bugün bir sanatçı, hani sanatçı bile demeye dilim varmıyor. Çünkü sanatçı ne demek sanatçı? Sanatkar demektir. İcat eden demektir. Tamam mı? Sanatkar ne demek? Ne demek cemaat? Ya icat eden, insanlara menfaatli, devletimize, milletimize, askerimize, polisimize menfaatli icatlar yapan, insanların hayatlarını kolaylaştıran, insanlara menfaat sağlayan bir icat yapıyorsa bu adama sanatkar denir. Ama bugün kalkıyor, karısı erkeği şarkı besteliyor, küfür içerikli, şirk içerikli, kadere hakaret eden, insanlara hakaret eden, şehvet içerikli, cinsel içerikli, ne kadar pislikler varsa içinde ihtiva etmiş. He, bunu da sadece para için yapıyor. Zenginlik için yapıyor. Ya böyle bir sanatçı dediklerinin peşine giden insanlar. Ya öyle haberler bazen haberlerde karşıma çıkıyor. Falanca kimse diyor şuraya geldiği için milyonlar karşılamaya gitti. Binler, yüz binler karşılamaya gitti havaalanından inecek uçaktan da o da onun yüzünü görecek. Tövbe tövbe. Allah akıl fikir versin. Ama işte sevgi var ya sevgi. Sevgi insanı komik duruma da düşürür, büyük makama da getirir. Sevgi.
Tamam. Ağır bir tabir var. Sevgi diyor gönül şeye de konar, bilmem neye de konar. Sevgi doğru yere kullanılırsa seni abad eder. Ama sevgi boş insanlara, şehvet düşkünlerine, dünya, para, makam, mevki düşkünlerine eğer bu sevginizi harcarsanız vallahi de billahi de tallahi de zarar edersiniz, zarar. Zarar edersin. Ben bugün bir şarkıcıyı neden seveceğim? Bana bir mantıklı gerekçe söyleyin. Şarkı söylediği için. Ya şarkıyı ne için söylüyor? Bu para için söylüyor. Bir konserinden milyonlar alıyor. Bir futbolcuyu mesela ben ne için seveceğim? Oynadığı maçlar para için, makam için, mevki için, daha fazla dünyalık için. Ya ben bu futbolcuya neden kalbimi vereyim ya? Niye ben bunu seveyim? Allah'ımı sevmek varken, Peygamberimi sevmek varken, Kur'an'ı sevmek varken, Allah dostlarını sevmek varken ben neden bir futbolcuyu sevecekmişim? Neden açık saçık bir insanı sevecekmişim? Neden sevgimi onlara verecekmişim? Yani bana ne menfaati var? Bana ne menfaati var ya? O parasını alıyor, köşesine dönüyor ya, köşeyi dönüyor. O zenginlik içerisindeyken, villalarda, yazlıklarda, havuzlar içerisindeyken, vay efendim gel bakalım sen benim bütün şarkılarımı dinledin. Yani kaba tabir olacak da söylemeyeyim gene. Sen bu kadar bana para harcadın. Konserlerime geldin, bu kadar çoluğun çocuğun rızkını bana harcadın. Gel bir günde sen tatil yap. Ya böyle bir şey derler mi? E seni sevmeyeni sen neden seviyorsun ya? Hiçbir zoruna gitmiyor senin kardeşim. Hakikaten söylüyorum ya. Seni sevmeyen, seni umursamayan, sana vakit ayırmayan, seni sen olduğun için sevmeyen bir adamı sen neden seveceksin ya? Bu kadar mı muhtaçsınız insanlara meyletmeye ya? Allah'ım bizleri şuurlandırsın. Amin. Rabbim bizleri sevgiyi verilmesi gereken yere vermeye muvaffak eylesin. Amin. Cemaat, Allah'ımızı seveceğiz. Hem de çok seveceğiz. Resulullah'ı seveceğiz. Hem de çok. Çok çok. Tamam. Aşık olacağız onlara. Bakın okuduğum hadis-i şerifte Ali İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayeten Peygamberimiz ne buyuruyor?
Mahtalata hubbi, benim sevgimin karıştığı fi kalbil mu'min veya fil kalbi abdi, bir kulun kalbi ki benim sevgim oraya karışmadı. İlla ancak benim sevgim o kulun kalbine karışmış ise, Muhammed Mustafa'nın sevgisi o kalpte yer bulmuş ise, artık o Resulullah için şekilleniyor ise, kendiliğinden sakal bırakıyor adam. Diyorsun ki kardeş niye sakal bıraktın? Ne bileyim, sevdiğim peygamberin bırakmış ya, hiç düşünmedim bile nasıl niye bırakacağımı. Ben ona o kadar aşığım ki onun sakalına bile aşığım. Cübbesine aşığım. O neye aşıksa, o neyi seviyorsa ben de onu seviyorum. İstemeden, düşünmeden, ne olacak, ne bitecek, yarın ne derler, ne ederler düşünmeden tabi oluyorum. Ben de anlamıyorum diyeceksin. Niye tabi olduğunu bile bilmeyeceksin. Sevgi böyle olmalı. Böyle olmalı. Allah'ım bizlere nasip eylesin. Hadis-i şerifin devamında ne buyuruyor? Bir kulun kalbine benim sevgim girmiş ise illa harramallah. Allah haram kılar cesedehu alennâr. Onun cesedini cehenneme ne yapar? Haram kılar. Bir müminin kalbi Resulullah'a karşı sevgi besliyor ise o mümin cehenneme haram kılınmıştır. E şimdi Resulullah'ı sevmenin bu kadar bereketi var. Bu kadar kârı var. Tamam, kâr için, sevap için yapmayacağız da. Ya arkadaş, bu kadar bize ücret ödeniyor ya. Yani bu kadar bize bedel ödüyor Allah. Resulullah'ı sevdiğimiz için. Ya ben Resulullah Efendimiz'i sevmeyeceğim de gidip niye bir şarkıcı seveceğim? Niye bir futbolcuya gönlümü vereceğim? Tamam. Gönlümü niye vereceğim yani? Allah'ım bizleri sevgi kabiliyetimizi en isabetli yere kullanmayı nasip eylesin. Amin. Tamam mı canım? Şimdi bazı futbolcu kardeşlerimiz bazı güzel hareketlerde bulunuyor. Bunları internette yayıyorlar. Bunlara lafım yok. Güzel hareketi o ortamda yapabilene ne mutlu. Ama bu demek değil ki kalbimi ondan meşgul edeyim. Tamam. Kalbimi onunla meşgul edeyim. Ben sevgimi hep ona vereyim. Ya o peygamber değil. Tamam, güzel bir hareket yapabilir. Bir gündem oluşturabilir İslam'ın lehine. Eyvallah. Eyvallah, takdir ederiz. Ama sevgi dediğimiz şey, sevgi dediğimiz şey öyle güçlü bir şey ki neye yönlendirirsen seni oraya çekecek. Kaçışı yok.
Sen bugün takdir ettiğin futbolcuyla aynı ahiret ortamını paylaşmak istiyorsan sevgini verebilirsin. Ama yok ya, adam namaz kılıyor mu kılmıyor mu ne bileyim. Adam karı kız ortamlarında duruyor mu durmuyor mu ne bileyim. Adamın içkisi kumarı var mı bilmiyorum, ne bileyim ben ya. Ben ahirette nereye gideceğini ne bileyim. Ben niye ona sevgimi vereyim? Ha, o zaman sevgini koruyacaksın. Nefret et demiyorum. Buğz et, düşman ol demiyorum. Ama aşık olma kardeşim ya. Aşık olma ya. Allah'ım hidayet nasip eylesin. Amin. Müslümanların çocuklarına bakıyorum. Hepsi bir futbolcunun formasını giymiş. Tamam, bugün bizim yazlık talebelerimiz bile bakıyorum. Çocukları bazen böyle çocuklar oynasın diye halı sahaya götürüyoruz. Baktım yazmış bir gavurun ismini. Allah Allah. İnsan acayibine gidiyor. Ya bunu niye yazıyorsun sen? Hocam güzel gol atıyor. Eee atıyor da sana mı atıyor? Sana mı para veriyor bu? Senin için mi çalışıyor yani? Senin elemanın mı? Yok, kendine çalışıyor. Ya sen bunu niye seviyorsun? Benim takımımı yüceltiyor. Ya senin takımın dediğim sana mı çalışıyor bu takım? Şimdi hemen sorsam hepinize, hepinizin bir takımı vardır değil mi? Yok mu? Var mı yok mu? Maşallah. O zaman değil ki bizim sadece cübbe şalvar takımımız var. Tamam. Ya herkes bir takım tutuyor. Takım tutmadan mecburiyeti varmış gibi. Bir ortamda hangi takımlısın, sanki takımım yok dedim mi fakir kalmış gibi görünüyorsun. Çok garip, yoksul, acayip bir hale düşüyorsun. Sanki suçlu senmişsin gibi. Utanmamak için hemen bir takım söylüyorum, ben bu takımdanım. Vallahi öyle bir hale geldik ki yani takımını böyle zoraki seçiyoruz. Ya bir takımı seçiyorsun. Mesela adam Fener seçiyor. Niye seçtin bunu? Ne bileyim, çocukken seçtik. Ya canını veriyor. Bakıyorsun parasını veriyor, malını veriyor. Çoluğunu çocuğunu terk ediyor. Ya bir trafiklere giriyorlar, aklınız durur ya. Şu Beşiktaş'ın maçı olduğu zaman Doğu Milan'dan bazen gelince bakıyorum trafik. Ya bu millet buraya niye geliyor? Hepsi para mı kazanıyor acaba? Bilmiyorum. Tam para kazanıyorsa dünya kârı var, gitsin. Ya hem parasını veriyor bak, hem zamanını veriyor, hem çoluğunu çocuğunun yanında bulunma imkanı varken evlatlarıyla hasbihal edip onlarla sarılıp koklaşman varken ya gidiyorsun o zahmetlere giriyorsun. Ne dünyalığın var ne ahiretliğin var. Ha gittiğin adamlar senin, yani sen onların umurunda mısın? Hiçbirinin umurunda değilsin sen. Hiçbir. Onlar ay sonu alacağı parasına bakar, imkanına bakar, bol servis mi bilmem nelere bakarlar. Bilmem şeylerini, çıtalarını yükseltmeye bakarlar. Ya sen kimin umurundasın ya?
Müslüman, sen kimin umurundasın söyleyeyim mi? Sen Allah'ın umurundasın. Seni o düşünüyor. Sen Muhammed Mustafa'nın umurundasın. Seni o düşünüyor. Sen Ehlullah'ın umurundasın. Seni onlar düşünüyor. Onlar senin dünya ve ahiret hayatını düşünüyor. Hangi futbolcu sizin dünyanızı düşündü? Ahiretinizi düşündü? Söyleyin. Var mı böyle bir futbolcu? Var mı böyle bir şarkıcı? Gösterin ya. Yok. E peki hem dünyana yaramıyorsa bu, hem ahiretine yaramıyorsa bu, sana hiçbir menfaati yoksa sen niye gidip ona köle oluyorsun ya? Allah'a köle olsana. Seni yediriyor, içiriyor, rızık veriyor, nefes veriyor, ömür vermiş, hayat vermiş. Ahiret onun elinde, dünya onun elinde. Gidip ona Allah'a köle olsana. Gidip şarkıcılara köle olanlar var ya. Tapanlar var ya. Secde edenler var. İsmini derilerine kazıtanlar var ya. Ya bu nasıl bir iştir ya Müslümanlar? Bu nasıl bir haldir? Bu nasıl bir durumdur? İnanın şu sevgi konusunu eğer güzel işlersek, güzel anlarsak, bu mesele hususuna dikkat edersek vallahi Müslümanlığımız da düzene, düzene girer, ümmetliğimiz de düzene girer, bütün İslam alemi tek çatı altında toplanır. Ama Müslüman neyi seveceğini, kimi seveceğini hala bilmiyorsa o Müslümandan fayda gelmez. Hayır gelmez. Kimi seveceğini bilmiyor bu Müslüman. Kime gönül vereceğini bilmiyor bu Müslüman. Bu Müslümandan fayda gelmez. Allah'ım bizleri evvela seni sevmeye muvaffak eyle. Sonra Habibini sevmeye muvaffak eyle. Sonra Ehlullah'ı sevmeye, Müslümanları sevmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Kıymetli Müslümanlar, bu mesele hususuna dikkat edeceğiz. Çünkü kalp kimi zikrederse son nefeste onu zikrederiz. Haberiniz olsun. Son nefeste onu zikrederiz. Kalp kime aşıksa, kalp kime bağlıysa son nefeste onu zikrederiz. Onu aklımıza, hayalimize getiririz. Allah muhafaza eylesin. Bir mesele var, onu anlatayım. Beytimize devam edeceğiz. Zamanların evvelinde bir adam ölüm döşeğine düşüyor. Hoca efendilerinden birisini kendisine yardımcı olması için, işte Kur'an tilavetinde vesaire duada bulunması için çağrılıyor. Hoca efendi o ortama gidiyor, bakıyor ki adam mosmor olmuş. Elleri, ayakları, parmak uçları mosmor mosmor. Adam ölemiyor ya. Yani ailesi ölemiyor, ondan şikayet ediyor. Yani ölse de kurtulsa. Adam son nefesini veremiyor, acı içerisinde.
yedi sekiz on gündür de hiç konuşmuyor, yemiyor, içmiyor. Hoca efendi yanına geliyor. Ra'd suresini vesaire bilinen birkaç sureleri okuduktan sonra adam bir rahatlama hasıl oluyor adamda. Hemen oğlunu çağırıyor, konuşmaya başlıyor. Oğlum hemen koş gel diyor. Oğlu da seviniyor. Elhamdülillah babam iyileşti, babam normale döndü, bak konuşmaya başladı, seviniyor. Hoca efendi de seviniyor. Oğlu yaklaştı, oğlum eğil dedi. Kulağına bir şeyler söyledi ve adam öldü. Yani millet şok oldu. İnsanlar iyileşti diye sevinirken halbuki son nefesini, son cümlesini söylemiş. Hocamız da ona dedi ki, evlat baban ne dedi? Ba hocam dedi söylemeyeyim. Evladım dedi, baban ne dedi son nefeste önemlidir söyle dedi. Hocam dedi ne olur sormayın söylemeyeyim dedi. Utanıyorum babam adına dedi. Evladım dedi biliyorum dedi. Ama baban zaten ahirete irtihal etmiş. Babanı tanımayanlar en azından o suçu günahı işlememesi için bize söyle ki insanlara vaaz edelim, anlatalım, insanlar ders alsın dedi. Hocam dedi, benim babam dedi, sağlığında dedi her hafta veya her gün artık programı nasılsa Seda Sayan'ın programını hiç kaçırmazdı dedi. Babam bana son nefesinde dedi ki, evladım dedi Seda Sayan'ın programı başladı mı dedi. Ve öldü. Son nefesi izlemiş olduğu bir program yöneticisi olan bir kadının ismi. Son nefes. Ya kabre girdiğinde, münker nekir geldiğinde, men rabbuke dendiğinde, Rabbin kim dendiğinde, senin son nefeste söylediğin orada Rabbin olarak zikredilecek ya. Sen neden bu sevgi kabiliyetini gidip de bir kadına veriyorsun? Gidip de bir sanatçı denilen çıplaklıkta zirve yapmış, insanlıktan, edepten, paylaşımdan nasibini almamış kişilere bu sevgi kabiliyetini veriyorsun? Kalbinde eğer onlara yer verirsen, yarın son nefesinde onlar seninle beraber olacak. Ama kalbin Allah ile, Allah'ın zikriyle meşgul olursa, Resulullah'ın sevgisiyle meşgul olursa, onlar seni son nefeste yalnız bırakmayacaklar. Bırakmayacaklar. Yakın tarihte
اللهم صل على محمد في الأول.